Ya daha neyin şikayetini ediyorsunuz abi?
Ben de merak ediyorum. Neye şikayet ediyor bunlar?
Abi sorun abi. Rahatlık, rahatlık.
Ben de merak ediyorum.
Amerika'ya hizmet.
Niye şikayet ediyorsunuz?
Evet.
Var mı bir problem?
Abi Atatürk'ün 45 tane fabrika sattı.
Ne iş yapıyor milletvekilleri? Bir saniye. Bir saniye.
45 tane sade.
Bu milletvekilleri.
Hangi var? Adam 15 senede 45 fabrika yapmış.
Kardeşim ülkenin hali.
Adam 5 senede satmış çıktı.
Hangi fabrikayı sattı onu söyle.
Daha ne konuşuyorsunuz?
Ya
Her şeyi görmüş. Bu kadar insan bir şey görmedi. Ben görmedim, bir sen gördün. Şu kadar insan var ya.
Vallahi vallahi yazıklar olsun.
Bana mı yazıklar olsun?
Sen görmemişsin.
Sana yazıklar olsun.
Vallahi ben
Olduğu gibi yayınlayacağım.
yayınlamaz.
Olduğu gibi. Kelimeni kesmeyeceğim.
Aynen.
Adam orada kestaneyi kızartmış, satacak mısın diye soruyorsun.
Tamam abi, kestaneyi alıyor 20 liraya satıyor 200 liraya.
Ben de gelmişim bu yaşta burada bu programı yapıyorum.
Al fırsatçı abi.
Yayınlayacak mısın diyorsun. Enayi miyim ben? Aptal mıyım? Keriz mi yazıyor benim alnımda? Tabii ki yayınlayacağım. Sen ne diyorsun? Bir şey mi diyeceksin?
He?
Çok sert bakıyorsun, haşin bakıyorsun.
Yok ben dinlerim.
Dinliyorsun. Bir şey diyeceksin mi?
Dinlerim. Ne diyeyim, sen ne istiyorsun?
Senin hayatın nasıl gidiyor?
Benim hayatım çok iyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor.
He, çok iyi gidiyor.
Elhamdülillah. Şükürler olsun. Emeklisin.
Yok 65 alıyorum.
Hı?
65 alıyorum.
65 bayağı düşük bir rakam alıyorsun o zaman.
He he, ne yapayım?
5000 lira mı? Kaç para alıyorsun?
5000 lira para alıyorum.
5000 lira para alıyorsun.
He.
Peki geçimini nasıl sağlıyorsun amca?
Geçimimi nasıl sağlayacağım? Göztepe'de doktora gidiyorsun. Saat 11'de ilaç aldım Göztepe'de. 11'de, gece 11'de.
Evet.
Sıran gelecek. 11'de ilacı aldım, araba yok. Oradan bindim Göztepe'den bindim Kadıköy'üne. Kadıköy'den bindim Üsküdar'a. Üsküdar'dan bindim Beykoz arabasına. Çengelköy'den indim. 1,5 saatte Çamlıca'ya çıktım, eve yatayım. Şimdi bakıyorum ki nerede hangi doktora gidersen git, eczane evin önünde. Hemen git ilacını al gel. İlacını al gel. Üniversiteye gittim, beni kovdular. Yemin ediyorum bak, üniversiteye gittim, beni kovdular. Dedim ki ben bu vatanın evladı değil mi? Beni niye kovuyorsunuz? Dedi sen burada dedim yan olmaz. Niye olabilirim kardeşim? Benim babam Kars'tadır, Çanakkale'ye yürümeyle geldi. Bu Türkiye'yi kurtarma amcam orada şehit gitti. Beni niye bu vaziyet yapıyorsunuz dedim. Bak bana yine bakmadılar. Açık söyleyeyim. Bana yine oradan bindim arabaya.
Amca sen geçimini nasıl sağlıyorsun? Onu söyle bana. Şimdi sen aldığın parayla geçim sağlaman mümkün.
Vallahi ben geçimi
Sana bir bakan eden var mı? Evlattır, ne bileyim akrabadır.
evlat niye bakacak? Bana mı bakacak?
Evlat sana bakıyor mu?
Benim neyim bakacak evlat? Evladı çoluğu çocuğu yok mu? 3 tane talebe okuyor.
E tamam da sen 5000 lira parayla nasıl geçiniyorsun onu anlat.
Nasıl geçecek? 61 yaş gidip bir bardak şey 60 lira içelim.
Evin kira mı?
Eve kira diyorum. Tek bir ödüyle bir banyom var. Başka bir şey yok. Bir vatandaşa yok, az bir kira veririm adama.
Allah'tan kiran yok yani.
Vatandaş ben veririm, az bir para veririm inşallah.
Veriyorsun, bir de kira veriyorsun. Geçimini nasıl sağlıyorsun amca? Ne yiyip ne içiyorsun ya 5000 lirayla?
Ne edeceğim? Kendim pişirip kendim yerim.
Ya kendin pişirsen de yani ne yiyip ne içiyorsun yani?
Ne?
He? 5000 lirayla. Başka bir gelirin var mı?
2 kilo bir şey alsan sana bir hafta gider.
Ne 2 kilo ne alsan mesela?
Soğan, patates, ıspanak, pırasa alsan sana 15 gün gider.
15 gün gidiyor.
Makarnayla geçini ya, makarna girse.
Ne?
Makarna yeter makarna.
Makarnayı verir.
Yağsız mı pişiriyorsun onları?
Makarna pirinci yemiyorum. O bana dokunuyor.
O zaman et yemiyorsun sen.
Ne?
Et yemiyorsun o zaman.
Eti ne diyeceğim?
He?
Eti zamanı çok yedim, ona sayarı.
Zamanında yedin, şimdi yemeye gerek yok.
Ben buraya her sene
Zamanında yemiş.
Şikayetçi misin bu hayattan?
Allah bu hayatımızı başımızdan eksik etmesin. Eğer bu hayat başımızdan giderse biz batarız.
Şükür ediyoruz diyorsun.
Şükrediyoruz, batarız, batarız, batarız.
Elhamdülillah.
Batarız, batarız, hiç uğraşma.
İyiyiz diyorsun yani.
Batarız, batarız, hiç uğraşma. He, he,
Şükretmek gerekiyor.
Demek ki şükür edince yetiyor 5000 liraydı.
he, he, geç.
Yetiyor demek.
Yollu çalış yersen geçinirsin.
Yeter yeter.
Gider 60 liraya çayın bardağını iç.
Buna yeter.
Dayı, dayı desene yayınlayacak mısın de?
100 liraya kahve iç.
Dayı, yayınlayacak mısın de?
100 liraya kahve iç. Elbette yetmez.
Aynısını da yayınlayacak mısın de?
Allah Allah.
Niye öyle dedin?
Ben merak ediyorum, yayınlayacak mısın?
Ha niye öyle dedin?
Ben seni takip ediyorum.
Çek yayınlayıp yayınlamayacağıma göre bak.
Ben seni takip ediyorum.
Sen de oradan çek. Sen de oradan çekime devam et.
Söyle, dayı çok güzel konuştu. Bakalım
Değil mi?
Çekime devam et.
He.
yayınlayacak mısın? Yayınlamazsan ben seni paylaşacağım ama.
Ben bu durumdan çok memnunum. Çok. Evimde yatıyorum. Rahat rahat duruyorum. Biz köylerimizi terk ettik. Köylerimizi terk ettik. Köylerimizi terk ettik. Terör gelecek, evleri yıkacak. Çoluk çocuğu şey edecek.
Dayı de ki dünyada ilk defa de, dünya tarihinde de 11 tane il yıkıldı.
Bilmem ne edecek.
11 tane büyük şehir yıkıldı de. Dünya tarihinde yok böyle bir şey. Bunun altından kalkacak bir devlet var mı? Onu cevaplasınlar. Onu sor da ya, sor da ya.
Sana soruyorum abi.
Sor da ya sor.
Sen konuş abi.
Sor da ya sor.
Tamam o bitti.
Sor da ya sor.
O bitti. Dayı bitti.
Sor hangi ülke kalkar bunun altından?
Dayı bitti. Sıra sende, anlat işte.
Ha? 2 sene bu devlet bu millete para verdi.
He?
Yattığı yerden para verdi. Hangi devlet verirdi bunu?
Anlat işte abi, anlat.
Sor abi, sor abi ya.
Anlat, sana soruyorum abi, anlat.
Bundan sor. Ben sana soruyorum.
Ha, anlat, bana bir şey sorma.
Hangi devlet verirdi?
Soruları ben soruyorum.
Hangi devlet verirdi bu parayı?
Soruları ben soruyorum.
Ha? 2 sene millet evinde yattı pandemiden. Ha? Millete para verdi, memuruna maaşına verdi, emeklisine verdi. Bir tanesini aksattı mı bu devlet?
Dünyanın her tarafından her tarafından yardım ettiler Türkiye.
Aksattı mı? Hiçbir yerine vermedi.
Her tarafından.
Hiçbir yerine vermedi. Amerika'da bile bir ambulans çağırmak 1600 dolar.
Parayı kime verdi? Bana niye vermedi?
Sana da verdi. Herkese verdi.
Bana vermedi. Bana 5 kuruş vermedi.
Herkese, herkese verdi.
Hani?
Herkese verdi.
Benim ödediğim deprem vergileri nerede?
Herkese verdi.
He?
Bağış topladılar.
Dayı sen güzel konuştun.
Nerede o bağışlar?
Ha?
Nerede o bağışlar?
Herkese veriyor.
Hani kime veriyorlar?
Anasına, babasına, yetimine bakına herkese veriyor.
Kime veriyor hani? Hani?
Herkese veriyor.
Benimkini kime veriyorsa haram zehir zıkkım olsun.
Ya bırak sen boş konuşuyorsun. Herkese veriyor kardeşim.
Dolu konuşana bak hani nerede?
Bu devlet herkese veriyor. Tamam mı?
İşkembeden sallıyorsun anca.
Bakın tarihte
Ya sallıyor işkembeden, bakma şov yapıyor.
Kardeşim seni şahsım adına tebrik ediyorum. Ben bir halk müziği sanatçısıyım. Seni şahsım adına tebrik ediyorum.
teşekkür ediyorum.
Sana da başarılar abi.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Doğruları konuşmak lazım. Hakikat sahibi olmak lazım. Adil olmak lazım.
Vatansız millet olmaz.
Olmaz. Olmaz. Kardeşim biz bugün bu tarihe kadar İsrail'den bir mermi alıyorduk ya. Ya İsrail'in bizim karargahımızda bir şeyi vardı ya, bir ofisi vardı ya. Genelkurmay Başkanlığı'nda ofisi vardı İsrail'in.
Tabii herkesin görüşüne saygı duymak lazım ama vatanı da unutmamak lazım.
Biz onun her onlardan dünyanın parasını veriyorduk. Her yıl, her ay. Ben Vanlıyım. Ben Doğuluyum. Vallahi billahi Doğu var ya, Doğu'nun namusu gitmişti yani. Bizden ya bir evlat vereceksiniz diyorlardı bize, ya bize haraç vereceksiniz diyorlardı. Biz öyle geçiniyorduk yani. Ne zaman ki bu devlet geldi başa, biz o zaman başladı anladık ki Türkiye bizim bir devletimiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak. Abi kısa ve öz. Samsun Çarşambalıyım ben.
Doğruyu konuşalım.
97'lerde benim çocuğum vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Fakülte hastanesinde adam bana cenazeyi teslim eder ne dedi biliyor musun?
Namussuzluk.
Şöyle evrak yapmış bir tane. 43 yaşındayım abi ben. Daha gencim yani. Dedi ki sen bu parayı 15 gün içinde ödemezsen sana dedi haciz gelecek. La kardeşim cenazeme mi üzülüm?
Bak bu abi de güzel konuşuyor.
Bak bak dinliyor musun?
Oğlum aç kalalım, vatansız kalmayalım.
Dinle.
Aç kalın. Vatansız kalmayın. Namuslu olun, şerefli olun. Bak biz yıllarca yani İsrail'in, Amerika'nın şunun bunun eline baktık. Ya hepimiz ortada abi. Bak bu dün Netanyahu ne dedi?
Şimdi onlar bizim elimize bakıyor.
Netanyahu ne dedi? Hilafeti kurdurmayacağım dedi. Halifeliği getirmeyeceğim dedi. Niye dedi bunu? Niye dedi bunu? Şimdi hilafeti kaldıranlar, halifeliği kaldıranlar sevinsinler bakalım. Kime hizmet ediyorlar bunu görsünler. Kime hizmet ettiler hilafeti kaldırarak? Papalığı niye kaldırmadılar? Papalığı niye kaldırmadılar dünyada? Bunu konuşalım. Adamlar papalığı kaldırmıyorlar, kraliyetliği kaldırmıyorlar, krallığı kaldırmıyorlar. Ama Müslüman bir ülkede halifeliği kaldırıyorlar, hilafeti kaldırıyorlar. Ya böyle bir durum var mı ya? Aklınızı başınıza alın. Aklınızı başınıza alın. Vallahi billahi diyorum bak. Bak ekmeksiz yaşayın, susuz yaşayın, vatansız yaşamayın. Vatan önemli yani. Ha? Ben Amerika'nın 1960'lı yıllardaki silahlarla eğitim yaptım. Bak 1981 doğumluyum. 81'e 4 askerlik yaptım. Ben Amerika'nın 60'lı yılların silahlarıyla eğitim yaptım. Ben bölük çavuşuydum.
Ve o silahlarla askerlere eğitim yaptırdım. Ya bugün silahını yapıyorsun, mermini yapıyorsun, uçağını yapıyorsun. Dünyanın en gelişmiş siyasını, İHA'sını yapıyorsun. Bugün seni vuramıyorlarsa, bugün seni yok edemiyorlarsa vallahi senin gücün yüzündendir. Senin gücün var bugün. Yoksa seni var ya bir anda yok ederler. He, amaçları o. Aklınızı başınıza alın, dürüst olun, akıllı olun. Yani bir yok şuna zam geldi, yok buna zam geldi. Kardeşim dünyana baksana, pandemi oldu bu adamlara denk geldi. Yani deprem oldu bu adamlara denk geldi. Yani bütün her şey bu adamlara denk geldi yani. Bunları bir göz önünde bulundurun yani.
Pandemi oldu. Bütün ülkelerde, her ülkeden, her
Abi 2 sene bu devlet bu millete baktı ya.
Dur bak.
devletten yardım geldi.
Millet evinde yatarken maaşını aldı. Ki almıyorum diyen var mı? 2 sene evinde yatıp da 1,5 sene veya 1 sene kaç seneyse kaç aysa evinde yatıp da maaşını almayan var mı? Hangi memur var? Bir tane memur çıksın desin ki ben maaşımı almadım. Veya geç aldım. Veya eksik aldım. Veya bugün bu artı bir şey vardı. Ekstrası vardı yatmadı desin. Diyebilir mi? Hangi bir tane millet çıksın desin? Diyemez.
Ben diyorum.
Sen yalan söylersin.
Ben mi yalan söylüyorum?
Yalan söylersin. Vallahi yalan söylersin.
Ben şimdi eksik alıyorum parayı. 30 bin lira alacakken 15 bin lira alıyor.
Niye eksik alıyorsun?
Ben niye alıyorum eksik?
Niye eksik alıyorsun? Niye eksik alıyorsun? Çark söyle.
İşte böyle bir hükümet var başımıza, onun için eksik alıyor.
Niye eksik alıyorsun? Hangi emekli maaşını eksik aldı? Hangi öğretmen? Hangi memur? Hangi polis?
Başa gelse maaşını alamam, maaşını.
Hangi ya kim eksik aldı?
Bırak yine.
Gel gidelim o zaman soralım madem.
Abi kim eksik aldı ya?
Ben 15 bin lira alıyorum, 30 bin lira.
Ya eksik alan bir tanesi çıksın desin ben eksik aldım.
Benim yer paramı kesiyor. Kesiyor yer paramı.
Dürüst olalım abi. Dürüst olalım.
Maaşımın yarısını kesiyor benim.
Bak dürüst olalım, dik ölelim.
Dürüst, dürüst söylüyorum. Ben
Dik ölelim bak, dik, şerefli ölelim.
gel. Madem ki ben yalan söylüyorum.
Ha bir tanesi çıksın desin ki ben maaşımı eksik aldım.
Sen eksik işte
Bu ay geç aldım desin.
Şimdi beyefendi bir saniye müsaade
30 bin lira alacak, 15 bin lira veriyor.
Yok abi diyemezsin bunu.
eder misiniz? Beyefendi, halkın çoğunluğu şu anda ekonomiden niye şikayet ediyor?
Niye şikayet ediyor abi?
Ben merak ediyorum.
Niye şikayet ediyor abi?
Niye?
Dünyadaki olan olayları biliyoruz.
He?
Abi ben söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Dünyadaki olaylar.
Rahatlığa alıştık.
Rahatlığa alıştık.
Anne babaya parasıyla bakıyoruz.
Evet.
Doğru mu? Var mıydı önceden bu? Maalesef yoktu. Adam anasını babasını sokağa atıyordu kardeşim Allah aşkına ya lütfen ya. Vallahi yapmayın ya lütfen.
Neyi abi yapmayalım?
Ne yapmayın abi, herkes anasına babasına parayla bakıyor ya.
Evet abi.
Devlet veriyor ya. 11 tane ülke yıkıldı.
Vallahi sokağa atar ya.
Kim yardım?
Memnunsunuz yani. Siz
He?
Ya iki
memnunsunuz.
Memur değilim ben.
tane özürlü getirin konuşturun.
He?
Ben de işçi bir adamım.
Memnun musun?
Yok, işçi bir adamım. Amelelik yapıyorum.
Memnun musun diyorum hayatından.
Memnunum Allah'a şükür.
Memnunsun.
Kötü olmasaydı Urfa'dan 1500 kilometre buraya gelmezdim ben.
He? Nasıl abi?
Urfa'dan buraya geldim ben. 1500 kilometre geldim.
Abi sakin.
Alıyorsun.
Bak bak bak.
Abi.
Bak şu adam konuşsun bak.
Anasına babasına bakana maaş veriyor mu bu devlet?
Aynı köylüyüz. Aynı köylüyüz konuşsun.
Veriyor.
11 milyar annesi alıyor, 4 milyar da çocuk alıyor.
Evet.
Alıyor mu abi?
Alıyor.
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 Tıkır tıkır alıyor.
Ya daha neyin şikayetini ediyorsun abi?
Allah aşkına.
Ben de merak ediyorum. Neye şikayet ediyor bunlar?
Abi aç sorun abi, şikayet edenlere
Rahatlık, rahatlık.
Ben de merak ediyorum.
sorun.
Amerika'ya hizmet.
Niye şikayet ediyorsunuz?
Evet.
Var mı bir problem?
Abi ben Vanlıyım bak.
Abi söylüyor.
Var dışarı hizmet.
Bakın. Vallahi diyorum.
Hı?
Bak Van'ın yarısı yıkıldı. Ben Vanlıyım bak.
Evet.
Van'ın yarısı yıkıldı. Bu devlet hepsine ev verdi. Hepsine bak, oradaki evler buradaki evlerden lüks. Hepsine sahile bakıyor. Hepsi deniz manzaralı.
Beyefendi.
Hepsinin parkı var, bilmem ne var, her şey var. Bakın.
Beyefendi. Beyefendi.
Vallahi şahidim.
Tamam, güzel konuştun.
Allah şahidi şahidim.
Güzel konuştun.
Ha?
Ben de diyorum ki sokaklarda dolaşıyorum. Halka mikrofon tutuyorum.
Ama sokaktaki herkes turist değil.
Bir dakika be abi.
Herkes turist değil. Dürüst konuşmuyorlar yani.
Bir dakika soruyorum. Çoğunluk şikayet ediyor diyorum ben.
Çoğunluk kim abi? Kim abi?
Rahatla alışkanlık.
Kim çoğunluk? Şikayet eden söylesin.
Abi mesela bugünkü iktidarın
Ne şikayet ediyor? Ne şikayet ediyor?
Yayınlamazsın ki bunu
Ne?
nasıl?
yayınlamazsın. Onun için şikayet yok
Yayınlar.
Ne şikayet ediyor?
oluyor. Bunu yayınlamazsın.
Şikayet eden bir söylesin.
Sen niyet mi okuyorsun? Niye
Nerede?
Abi
yayınlamayacağım ben?
Neyi?
Niye yayınlamayacağım ben?
şikayet eden kendini şikayet etsin.
Hayır, niye yayınlamayacağım?
Esnafı olmuş fırsatçı.
Niye yayınlamayacağım?
Olmuş fırsatçı.
Göreceğiz.
Yayınlarsam ne yapacaksın?
İzliyoruz.
Meyve sebze satanı olmuş
Ne yapacaksın yayınlarsam?
Yayında abi, herkes özgür abi.
fırsatçı.
Yayında.
Herkes kendini bir şey çeksin ya.
Niye yayınlamayacağım ya?
Abi herkes kendini çeksin ya.
Sen adam orada kestaneyi kızartmış, satacak mısın diye soruyorsun.
Tamam abi, kestaneyi alıyor 20 liraya satıyor 200 liraya.
Ben de gelmişim bu yaşta burada bu programı yapıyorum.
Abi fırsatçı abi.
Yayınlayacak mısın diyorsun. Enayi miyim ben? Aptal mıyım? Keriz mi yazıyor benim alnımda? Tabii ki yayınlayacağım.
Çekiyor abi, çekiyor, herkes konuşsun.
Allah Allah. Niye yayınlamayacağım ya?
Herkes konuşsun abi, rahat rahat konuşun, dürüst olun.
Herkesin fikrine açık.
Dürüst olun ama namussuzca, şerefsizce konuşun abi.
Varsa fikri olan gelsin konuşsun.
Ha?
Yani konuşsun adam. Beni ilgilendirmiyor adamın ne söylediği.
Bugün doğunun, vallahi billahi Türkiye'nin bak doğusu 10 yıl önce, 20 yıl önce doğusu PKK'nın elindeydi. Ben Vanlıyım. Van'a gittiğim zaman PKK bayrakları vardı, Ermeni bayrakları vardı. 2 kilometrede bir bize kimlik soruyorlardı. Bir tarafta PKK soruyordu, bir tarafta polis soruyordu, bir tarafta jandarma soruyordu. Hepsi iç içeydi. Bak yani götü baktı bir uzman çavuş bile jipe biniyordu orada. Jipe o kadar bir değerli hissediyordu kendini. Yani hep ondan.
Abi şimdi
Nerede? Nereye dışarı çıkartıyor? Çek, çek.
ya abi gerek yok, gerek yok.
Niye çekme abi? Niye çekme abi?
Abi sen, abi bana bak bana.
Niye çekme? Niye çekme?
Ya sen bana bak. Abi kamera arkası konuşan abi.
Dürüst ol, niye çekme? Çek abi. Çek.
Abi kamera arkası konuşanları çekmiyoruz abi.
Çek. Çek. Biz yaşadığımızı biliyoruz.
Konuşun. Beyefendi.
Biz akşam 5'ten 6'dan sonra dışarı çıkamıyorduk.
Beyefendi. Beyefendi.
6'dan sonra bize ya bir evlat vereceksiniz ya haraç vereceksiniz diyorlar.
Beyefendi. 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 Ben röportaj yapıyorum.
Ha, dürüst olun. Yok konuşuyor beni çekme diyor.
Siz. Abi sen tribünlere oynuyorsun.
Abi konuşuyor beni çekme diyor.
Abi sana ne, ben bakıyorum mu ona? Sen bana bak abi.
Öyle yok. Öyle yok.
Sen benimle röportaj.
Konuşuyorsa çıksın kamera önünde konuşsun.
Abi benimle röportaj yapıyor musun? Ya abi tribünlere slogan atacaksan git orada at abi.
Evet ama o adam da onu çekiyor. Yok öyle bir şey.
Gel buraya konuşacaksan soruma cevap ver abi.
Yok. Biz akşam 5'ten sonra dışarı çıkamıyorduk.
Diyorum ki halkın çoğunluğu şikayet ediyor.
Kim şikayet ediyor abi?
Abi Yozgat'ta bir miting yapıldı.
Şikayet eden çağır. Niye şikayet ediyor?
Yozgat'ta hükümetin...
Ha?
Ben değilim. Sen pazarı gezdin mi?
Ben değilim.
Geziyorum abi.
Pazara çıkıyor mu? Gel bir domates sor.
Pazarcı kimsin abi? Pazarcı kim abi? Pazarcı kim?
Kaç para?
Pazarcı kim?
Kaç para?
Pazarcı kim?
Gel de gel bak.
Kim satıyor? Sen satıyorsun, ben
Bırak konuş.
Ben satmıyorum.
satıyorum. Bu satıyor. Kim satıyor?
Satanlar orada. Daha orada satanlar. Ben satmıyorum.
Tamam, kim satıyor?
Dayı sakin ol ya.
Tamam, niye satıyor?
Sakin konuş ya.
Ne çabuk çabuk her
Ya ben
He?
şey.
ya kardeş ben hiç böyle
Hiçbir şey haberin. Kirada haberin var mı?
Bak sen satıyorsun, ben satıyorum.
kavgalı bir ortam görmedim. Seni görüyorum internette.
Kirada
Tamam mı?
İlk
bir kirada haberin
Bak
defa böyle karşılaşıyorum.
var mı?
sen satıyorsun.
Ben 14 bin lira maaş alıyorum.
Bu sipariş mi?
20 bin lira kira veriyorum.
Sipariş mi bu?
Gider geçi nasıl geçineceğiz sen? Ancak konuşuyor haber veresi.
İstanbul'u götürüyorsun sen halen devleti kötülüyorsun, devleti karalıyorsun ya. Hayırdır ya?
Çekme abi. Çekme abi. Bak çek şunu. Çek şunu.
Hiç kimse doğruları konuşmuyor.
Ha? Çek.
Ancak oradan yok maaşım eksik, yok şeyim eksik.
Çek. Çek.
25 sene önce orada ne
Beyefendi, beyefendi.
Çek.
yaptı?
Çek abi.
25 sene ne yaptı o adam?
Kahramanmaraş'ta yaptı, Hatay'da yaptı.
Ya Kadir Topbaş 25 sene başta kaldı.
250 bin tane konut yaptı.
25.
250 bin tane konut yaptı.
5'te Tayyip
Hani
Bu ülkeyi
kaldı 30 sene.
nerede?
sormayan var mı ya? Bu ülkeyi sormayan var mı?
Yaptı.
30 senedir başta 30 sene.
Yaptı abi.
Milletvekilleri.
Ya bırakın ya.
Bir saniye.
Ne yaptı hani ya?
Adam ya.
Sen ben diyorum ki.
Yok açıklıyoruz, yok açıklıyoruz.
Bütün Atatürk'ün ne varsa sattı yedi ya.
Ne yaptı?
Daha nasıl yedi?
Kardeşim bu milletvekilleri ne iş yapıyor?
Bütün Atatürk'ün 45 tane fabrika sattı.
Milletvekilleri. Bir saniye. Bir saniye.
45 tane sade.
Bu milletvekilleri.
Ha, adam 15 senede
Hangi fabrika?
Kardeşim ülkenin hali.
45 fabrika yapmış. Adam 5 senede sattı çıktı.
Hangi fabrikayı sattı onu söyle.
Daha konuşuyor mu?
Ya biraz adım.
Dur dur, hangi fabrika? Bira fabrikasını mı sattı?
Bak sen konuştun.
Dur, dur bir dakika dur.
Kim sattı?
Neyi sattı? Hangi fabrikayı?
Tayyip sattı. Kim sattı canım?
Hangi fabrikayı sattı?
Şeker fabrikalarını lan.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Ben Sakaryalıyım. Sakarya'daki tank paleti sattı abicim adam. Bu kadar basit.
Tam kime sattı?
Senin savunma sen...
Yalan söylüyorsun. BMC'nin ya.
Nasıl vermeyeceksin abi?
BMC yerli marka ya.
Ben Sakaryalıyım. Sakarya'daki tank paleti sattı adam.
Ya yalan söylüyorsun.
Abi ben sana diyeyim mi?
Vallahi yalan söylüyorsun.
Tekelleri sattı o.
Bak sen Sakaryalısın. Ben Sakarya'yı senden iyi biliyorum.
Tamam gel abi, sıkıntı yok.
Sen yalan konuşuyorsun.
Hepimiz kardeşiz biz.
Bak tank
Tüpraş, Petkim,
Anladın mı abicim?
palet fabrikası
Seka.
SK,
BMC'nin.
Beyefendi.
Tüpraş, Petkim hepsi abicim, anladın mı abicim?
Tüpraş, Petkim, Seka.
Abi hepsi yerli şu an.
Şeker fabrikaları.
Evet.
Ya
Niye sattı abi?
Nerede bunlar? Nerede bunlar abi?
Abi devlet bugün özelleştiriyor, zarar ediyor. Zarar ediyor, özelleştiriyor.
Etmesin abi.
Peki dünyada kaç tane ülke say bana?
Eteklerini alsın abi, etmesin.
Dünyada bana şu kadar ülke say de ki kendi tekelinde fabrika üretiyor. Say bana. Say de ki bu ülke bu fabrikayı yapıyor de. De say bana.
Bunlar bizim değerlerimiz değil mi?
Ya hangi değerden bahsediyorsun abi?
Değil mi efendim?
Abi sen değerim dediğin şeyin başına adamı koymuşsun, adam yan gelip yatıyor.
Şimdi bir dakika. Biz biraz sakin.
Adam iş yapmıyor. Zarar ediyor.
Abi biraz sakin olur musun? Biraz sakin olur musun?
Sakinim ben. Sakinim.
Bir sakinleş, bir sakin.
Sakinim abi, rahatım.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şimdi kamu iktisadi teşekkülleri diye bir şey vardı. Kit derdik biz bunlara.
Evet. Evet.
Belki siz yaşınız genç olduğu için bilmezsiniz.
Evet. Evet. Ben biliyorum.
Şimdi kamu bunlar zarar ediyor diye ne yaptık?
Ben senin bildiğinden çok daha fazlasını biliyorum.
Dedin ki devlet fabrika yapmaz. Zarar ediyorsa özelleştirir bunları dedin değil mi?
Evet. Evet. Bu dünyada böyledir.
Devlet zarar eden... Tamam abi, dünyada katılıyorum.
Bu dünya genelinde böyledir. Evet. Evet.
Katılıyorum abi sana. Devlete yükse bunlar kaldırılmalı.
Evet.
Ben katılıyorum sana.
Evet. Evet.
Şimdi abi Osman Gazi Köprüsü maliyeti 1,5 milyar dolar.
Evet.
Bu bize 15 milyar dolara mal oldu. Ne diyorsun bu konuda?
Peki sen karadan gidiyorsun, kaç para harcıyorsun? Oradan gidiyorsun, kaç para harcıyorsun?
Sorumu al abi, sorumu al.
Abi sorun harcıyorum.
Diyorum ki maliyeti 1,5 dolar, 1,5 milyar dolar. Niye 15 milyar dolara mal ettik? Bu bir zarar değil mi?
Abi neye göre çıkardın sen hesap? Sen şu an kendine göre bir hesap çıkardın.
Ben uyduruyorum abi.
Sen uyduruyorsun.
Ben uyduruyorum. Ben uydurukçu bir adamım.
Ya uyduruyorsun. Sen neye göre söyledin?
Ben uydurukçu bir adamım abi.
Sen neye göre söyledin?
Tamam. Gerek yok daha başka bir şey söylemeye.
Yok abi uydurdun sen şu an.
Ben uyduruyorum abi. Ben uydurukçuyum abi.
Evet. Bak abi.
Ben uydurukçuyum.
Bak sen uydurdun şu an yani.
Ben uydurukçuyum abi.
Uydurdun abi. Yani açık ve net. Yani arada 10 kat fark var senin dediğin lafın.
Evet.
10 kat fark var. Neye göre çıkardın bunu?
Al.
Ya devlet milletine zarar vermek için mi yaptı bunu? Böyle bir akıl var mı ya?
Ya bir gir de araştır.
Ya.
Oku, araştır.
15 milyarı nereden çıkarttı ben anlamadım.
Neye göre çıkardın?
Bak daha ödüyoruz,
Nereden çıkartıyor?
Çıkardın mı?
ödüyoruz.
Yani.
Olacak iş bu.
Yazmadı. Ha nerede
Bak abi.
Şu ana kadar
çıkarttı?
Abi.
kaç para olmuş bir bak bakalım.
Bak.
Çıkmıyor. Yok ben
Bak
Şu ana kadar bak bakalım.
sen manipüle ediyorsun.
ben seni çok iyi tanıyorum.
He?
Manipüle ediyorsun şu anda.
Evet ben çok
Anlamadım.
Manipüle ediyorsun.
iyi tanıyorum seni.
Anlamadım.
Bak.
15 milyar dolara 15 milyar lira yapılmış diyorsun. Yok öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Şu an hala da bir garanti
Yok şu an yok.
Yok
verdik mi vermedik mi?
Yok.
abi yok.
He?
Tamam zaten yapış hep devlet yapıyor adam.
Atıyor, ben biliyorum atıyor.
Yok ki yapış hep
Tamam yapışacak
Vallahi yok.
devlet yapıyor.
devlet. Evet.
Yapış hep para cebinden vermedi ki.
Peki ne kadar verildi bugüne kadar biliyor musun?
Tamam sakin bağırma, niye bağırıyorsun?
Biliyor. Siz bağırıyorsunuz beyefendi.
Yok.
Bağırmıyoruz, söylüyoruz sana.
Siz bağırıyorsunuz.
Sen bağırıyorsun.
Ama sen manipüle
Yok sakin.
Ben diyorum ki ama sakin olun diyorum.
ediyorsun.
Sakin olmuyorsunuz ki.
Bağırıyor ben sakinim.
Sen insanları, sen kendi söylediğin gibi
Nasıl siz?
Nerede? Ben 15 nereden çıkarttı onu merak ediyorum.
insanları öyle düşünmeye sevk ediyorsun.
Biraz uzaklaştı. Müşteri
Tamam.
Ben
giremiyor.
Tamam teşekkür ederim.
Zabıtayı çağır.
Tamam arkadaşlar.
nereye gitti abi?
Esnaf rahatsız oldu. Tamam. Tamam.
Arkadaşı takip et.
Tamam.
Yok vallahi atıyor.
Ay sakin. Abi bak esnaf.
Ben seni çok iyi takip ediyorum.
Abi esnaf rahatsız oldu.
Bak sen var ya bak.
Abi bak. Abi esnaf rahatsız oldu.
Bak arkadaşlar.
Abi esnaf rahatsız oldu.
İyi polis kötü polis oynuyor. Ben bu arkadaşı takip ediyorum. Her gün takip ediyorum. Vallahi tanıyorum. İyi polis kötü polis oynuyor.
Kim iyi polis kim kötü polis?
Sen oynuyorsun. İkisini de oynuyorsun abi.
İkisini de ben oynuyorum.
Şu şapkayı taktım her türlü oynuyorsun.
Ulan ne kabiliyet varmış bende arkadaş ya.
Her türlü oynuyorsun. Bak arkadaş çıkardı nerede?
Ne kabiliyet varmış bende ya.
Bak çıkardı. Bak.
Ne kabiliyet var.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey abi.
Ne yok? Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey. Neye göre uydurdun abi? Neye göre uydurdun?
Ben uydurukçuyum abi.
Ya ne? Aa çıkardı arkadaş.
Ben uydurukçuyum abi.
Ha sen ne çıkar? Bir belge çıkar abi.
Uydurukçuyum abi.
Çıkar bir belge. Ya çıkar bir belge bizde.
Uydurukçuyum. Abi karayollar.
Ya bu insanları inandırmak için bir belge çıkar.
Abi Karayollarının Ulaştırma Bakanlığı'nın sayfasına gir bak abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi yok öyle bir şey.
Gir bak.
Bu kadar insan var diyorum.
Onun diğeri daha kapatılmadı. Oradan gidebilirsin yine yani.
Hiçbir tanesi kimse takip etmiyor mu gündemi?
Oradan gitmene gerek yok.
Muhakkak biliyordur abi.
Sen ediyor musun?
Sen diyorsun ben ediyorum abi.
Sen bu adamı takip ediyor musun?
Ben gündemi takip ediyorum.
Neyi takip ediyorsun abi?
Her şeyi takip ediyorum.
Neyi takip ediyorsun abi?
Sen niçin konuşuyorsun şöyle? Bas bas bağırmak haklı olduğu anlamına gelmiyor.
Ha? Ha? Hayır abi. O da bağırıyor, ben de bağırıyorum abi.
Sakince konuşabilir. Bağırmaya gerek yok ki. Şu kadar insan takip ediyor.
Hayır abi. Şimdi o bağırınca onun sesi yüksek, şimdi herkes ona inanıyor.
Niye insanlar salak mı? Kendi bildikleri bir şey yok mu?
Abi o, yok öyle bir şey.
Şu kadar insan var ya.
Ama sen de araştır abi.
Cahil mi insan ya?
Araştır abi sen de.
Araştırıyorum zaten.
Beyefendi.
Araştır.
Ben o araştırmayı söylüyorum.
Ben araştırdım.
Sana diyorum ki
Beyefendi.
15 milyar dedi. Ben baktım yok.
bak ben terörün de kalbinde yaşamış bir insanım diyorum. Ben bu ülkenin gelmişini geçmişini bilen bir insanım.
Abi sen
Ha, ben bu ülkenin namusunu kimi kurtardığını bilen bir insanım. Tamam mı? Siz bunları yaşamadınız. Ben Vanlıyım diyorum. Ben bu işin göbeğinde yaşadım.
Vanlısın, ben de Siirtliyim.
Ha, sen yaşadın mı sen?
Ben de Bar'dan geldim. Ben ya 36 yaşındayım ben. Sen beni küçük falan mı zannediyorsun?
Ben de 44 yaşındayım.
Her şeyi görmüş. Bu kadar insan bir şey görmedi. Ben görmedim, bir sen gördün.
Şu kadar insan var ya.
Vallahi yazıklar olsun.
Bana mı yazıklar olsun?
Sen görmemişsin.
Sana yazıklar olsun.
Vallahi yazıklar olsun sana.
Yazıyor yazıyor az önce.
Ne diyor işte, ne diyor?
Az önce uydurduğun şey var ya.
Evet.
Pardon. Arkadaş diyordu yalan işte bak burada yazıyor ben sana.
Ne yazıyor?
Al abi oku.
Ne yazıyor? Ses abi, sessiz, ses, sakin, sakin. Arkadaş. Abi esnaf rahatsız oluyor lütfen ya.
Kim yazmış bunu?
Abi lütfen ya.
Kim yazmış bunu?
Ben yazdım, yeni sana gösterdim.
Kim yazmış bunu? Ben de Google'a bir yorum yazdım çıksın oraya.
Ne diyor abi? Abi ne diyor? Söyle, özetini söyle abi.
15 milyar dolar diyor. Maliyeti.
Ne diyor abi?
Maliyeti diyor.
Ben de fikrimi yazayım oraya Google'a
İşte
Abicim diyor 1,5 olanı 15 milyona yapmışlar.
çıksın. Ben bu 15 milyar dolar değil, ben 30 milyar dolar yazayım Google'a çıksın şimdi sayfada. Yani bu böyledir yani.
Peki abi Balıkesir, abi bir dakika.
Bunu böyle sorgulama abi. Bravo.
Balıkesir'de bir havalimanı yapıldı.
He.
Şu ana kadar bir tane uçak indi mi oraya?
Benim bilgim yok ondan.
Yok.
Ben konuşamam ama.
He? Yok.
Benim bilgim yok ondan.
Yok. Tamam.
Bilgim yok.
Oraya şu anda orası da yapıştı.
Bilgim yok. Ama şu an bana günde 3 tane uçak iniyor, ben bunu biliyorum.
Orası da bir dakika. Tamam abi bak şu Balıkesir'e inmedi.
Ama eskiden uçak inmiyordu. Biz uçağı havada görüyorduk.
Ama şu anda 60-70 tane personel çalışıyor.
He.
Maaşları ödeniyor. Ve yolcu garantili.
Bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Kütahya'da Zafer Havalimanı var. Ödenen para %97 yanılma payı. Aç ona da bak abi.
Ben Kütahya'da askerlik yaptım.
Tamam hadi.
Kütahya'da askerlik, ben havacıyım.
Selametle. Abi selamet.
Ben havacıyım.
Abi selametle.
Ben uçakların içinde büyüdüm.
Zafer Havalimanı'na.
Baba paraşütle atlamış adamım.
Zafer Havalimanı'na ne kadar ödedik?
Bak ben Kütahya havacılık, bak ben havacılığın içindeyim.
Abi bak. Ben sana bir şey anlatamam ki abi.
Tamam mı?
Ben sana bir şey anlatamam abi.
Bana anlatamazsın.
Sizin sorununuz ne?
Bana niye anlatamazsın?
Ne?
Ben
Sorununuz ne şu an?
Benim bir sorunum yok.
gerçekleri biliyorum çünkü.
Bu insanlar buraya ne toplanmış böyle?
Ben işin içindeyim. Ben işin beynindeyim.
İnsanlar neyin kavgasını yapıyor burada?
Bana anlatamazsın.
Neyin?
Bilmiyorum işte abi. Biz kavga etmedik.
Ama herkese anlatırsın.
Bu vatandaş geldi.
Ha, o adam nerede?
Yükseltti.
O Siirtli'yi anlatır.
O yükseltti abi ortamı.
Bak o Siirtli'yi anlatırsın. Bak Siirtli nerede Siirtli?
Hükümetin yıkmak başka bir gayesi yok.
Siirtli'yi anlatırsın.
Tamam abi, teşekkür ediyorum.
Bana anlatamazsın. Ben işin kalbindeyim, bana anlatamazsın.
Tamam. Teşekkür ederim. Esnafı rahatsız etmeyelim.
Anladın mı?
Tamam.
Ben
Olduğu gibi yayınlayacağım. Olduğu gibi.
yayınlamazsan bak aynen
Kelimeni kesmeyeceğim.
Beni de
Tamam.
kesme asla.
beraber, beni de beraber şahit olsa, şahit böyle şu beraber şahit.
Ha ben bak kaç yıl ben 60 Amerika
Gençler. Bak esnaf rahatsız oluyor. Tamam abi, tamam ya. Abi esnaf rahatsız ya. Gel. Biz millet olarak medenice konuşmasını maalesef bilemiyoruz. Bak esnaf bize burada müsaade ediyor. Önünde röportaj yapıyoruz. Ama tutup da seks yükseltip ondan sonra karşıdaki insanlar seks yükseltince ben de sesimi duyurmak için haliyle insanım yani ben de. Etten kemiktenim. Ben de haliyle sesimi yükseltiyorum. Ama yazık değil mi, bu esnaf da burada iş yapacak yani. Ben de işimi yapıyorum. O esnaf da orada işini yapıyor. Bugüne kadar tek kelime etmedi bu esnaf bize. E tamam da bu kadar bağırmanın, çağırmanın bir alemi var mı arkadaş yani?
Yanlış yani çok.
Nedir yani? Medenice birisi gelir fikrini söyler. Ondan sonra gelir bu arkadaş fikrini söyler.
Nedir yani bu kadar bağırmanın çağırmanın? Miting yapmıyoruz ki burada, kürsüde bağırmıyoruz ki arkadaş ya.
O çünkü Tayyip'i savunuyor ya, onun için.
Ayıptır yani.
Onun için laf bitmez yani.
Ondan sonra ne oluyor? Bak ben burada halkın dertlerini dinlemek için, halkın dertlerini herhangi bir parti adına gelmiyorum.
Şöyle salla salla babam salla. Laf bitmez, yalan.
Halkın dertlerini dinlemek için mikrofon uzatıyorum.
Yalan bitmez ki.
O da söylüyor, o da söylüyor. Bir de üstelik iftira atıyorlar. Diyorlar ki sen bunu yayınlamazsın. Bugüne kadar çektiğim videolardan, bak bugüne kadar çektiğim videolardan yayınlamadığım bir tanesi varsa yeter ya. İftira, bühtan. Neye sinirlenme kardeşim? Ne iftira yok, yayınlamazsın bunu bilmem ne falan filan. Yani galeyana getirip ondan sonra.
Her şeyin doğrusu var.
Ayıptır ya. Ayıptır. Bir insan olalım her şeyden önce ya. Önce ahlaklı olalım. Etik davranalım. Toplumun içindeyiz. Adam geliyor burada küfür ediyor gidiyor. Kadınların yanında. Ayıptır ya. Ayıptır. Ondan sonra sokak röportajcıları ortalığı karıştırıyor. Geliyor karıştırıyorsun. Ondan sonra biz ortalığı karıştıran biz oluyoruz. Ayıptır ya. Ayıptır. Tamam kapat.